Sevgili öğrenciler, Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda zaman ölçme konusunu öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Bu etkinliğimizde neler öğreneceğiz? Tam, yarım ve çeyrek saat. Zaman ölçme birimleri arasındaki ilişki, gün, hafta, ay ve yıl, mevsimler. Son olarak da kendimizi değerlendirelim. Saat, analog ve dijital saat olmak üzere ikiye ayrılır. Analog saat ile başlayalım. Analog saatte birden başlayıp 12'ye kadar sayılar vardır. Bazı analog saatlerde semboller vardır. Analog saatte kısa çubuğa akrep denir. Akrep saati gösterir. Analog saatte uzun çubuğa yelkovan denir. Yelkovan dakikayı gösterir. Analog saat görsellerine bakalım. Şimdi de dijital saati öğrenelim. Zamanı dijital rakamlarla gösteren saatlerin genel adı dijital saattir. İki nokta üst üsteden önceki kısım saati, sonraki kısım dakikayı gösterir. Dijital saat görsellerine bakalım. Sevgili öğrenciler, bu dersten önceki matematik konumuz kesirler idi. Şimdi kesirler konusunda öğrendiğimiz bilgileri saatleri öğrenirken kullanalım. İlk önce tam saati öğrenelim. Analog saatte saat başlarında yelkovan 12'yi gösterir. Yelkovan 12'yi, akrep 2'yi gösterdiği için saat 2'dir. Dijital saatte saat başlarında iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 00'ı gösterir. İki nokta üst üsteden önce 2, sonra 00 olduğu için saat 2'dir. Her iki modelde de saat 2'dir. Aşağıdaki tam saatleri okuyalım. Akrep 5'i, yelkovan 12'yi gösterdiği için saat 5'tir. Dijital saatte saat kısmı 7'yi gösterdiği için saat 7'dir.
Aşağıdaki zamanı saat üzerinde gösterelim. Akrep 7'yi göstermeli, yelkovan 12'yi göstermeli. Haydi akrep ve yelkovanı yerine koyalım. Saatimiz 7'dir. Kesirler konusunda öğrendiğimiz yarım kavramı ile yarım saati öğrenelim. Yarım saat bir saatin yarısıdır. Analog saatte yarım saatlerde yelkovan 6'yı gösterir. Akrep ise iki sayının tam ortasını gösterir. İki şekilde de okunur. Saat 3.30, saat 3.30. Dijital saatte yarım saatlerde iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 30'u gösterir. Saat kısmı 3, dakika kısmı 30 olduğu için saat 3.30 veya 3.30'dur. Her iki modelde de saat 3.30'tur. Aşağıdaki yarım saatleri okuyalım. Akrep 9 ile 10 arasında, yelkovan 6'nın üzerinde olduğu için saat 9.30 veya 9.30'dur. Dijital saatte ise saat kısmı 9, dakika kısmı 30 olduğu için saat 9.30'dur. Aşağıdaki zamanı saat üzerinde gösterelim. Saat 1.30. Dakika 30 olduğu için yelkovan 6'yı, akrep ise 1 ile 2'nin ortasını göstermelidir. Kesirler konusunda öğrendiğimiz çeyrek kavramı ile çeyrek saati öğrenelim. Çeyrek saat bir saatin 4 eş parçasından birisidir. Analog saatte çeyrek geçiyorken yelkovan daima 3'ü gösterir. Saat 7'yi çeyrek geçiyor diye okunur. Dijital saatte çeyrek geçiyorken iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 15'i gösterir. Saat kısmı 7, dakika kısmı 15 olduğu için saat 7'yi çeyrek geçiyor. Her iki modelde de saat 7'yi çeyrek geçiyor.
Analog saatte çeyrek varken yelkovan daima 9'u gösterir. İki şekilde de okunur. Saat 7'ye çeyrek var, 6'yı 45 geçiyor. Dijital saatte çeyrek varken iki nokta üst üste işaretinden sonraki kısım 45'i gösterir. Saat 7'ye çeyrek var ya da 6'yı 45 geçiyor. Çeyrek varları okurken biraz dikkatli olmak gerekiyor. Akrep 7'ye çok yakın olduğu için 7.45 diye okunabilir. Bu konuda dikkatli olalım. Her iki modelde de saat 7'ye çeyrek var. Aşağıdaki saatleri okuyalım. Birinci saatte akrep 5 ile 6 arasında, yelkovan ise 3'ü gösteriyor. Saat 5'i çeyrek geçiyor. İkinci saatte akrep 10 ile 11 arasında, yelkovan ise 9'u gösteriyor. Ama 11'e daha yakın olduğu için saat 11'e çeyrek var. Aşağıdaki zamanları saat üzerinde gösterelim. Önce 11.45 veya 12'ye çeyrek varı gösterelim. Daha sonra 5'i çeyrek geçiyoru gösterelim. Öğleden önce, öğleden sonra. Analog bir saatte bir günlük süre içerisinde saat iki kez 12'yi gösterir. Bu durum bir günün 24 saat olmasından kaynaklanır. Saatlerin öğleden önce okunuşları ile öğleden sonra okunuşları farklıdır. Öğleden sonraki saatleri okumak için akrebin gösterdiği saat 12'ye eklenir. Bir örnekle gösterelim. Öğleden sonra 12'ye 3 eklersek 15 olur. Saat 15. Aşağıdaki saatleri okuyalım. Öğleden sonra 12'ye 6 eklersek 18.30 olur. Öğleden önce normal okunur. Saat 2. Öğleden sonra 12'ye 8 eklersek saat 20.
Aşağıdaki verilen saati 9.30'a ayarlayalım. Saati 9'dan 9.30'a ayarlarken yelkovan 6'nın üzerine gelir. Akrep ise 9 ile 10'un tam ortasına gelir. Zaman ölçme birimleri arasındaki ilişki. Dakika saat. Analog saatlerde art arda gelen iki sayı 5 dakikadır. Saat 2'den 3'e gelene kadar yelkovan tam bir tur atarak sırayla 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60 dakikayı tamamlar. Bu sırada akrep 2'den 3'e ilerler. 1 saat 60 dakikadır ya da 60 dakika 1 saattir. Saat gün. Dünyanın kendi etrafında bir tam tur atmasıyla bir gün oluşur. Dünyanın kendi etrafındaki turu tam olarak 24 saat sürer. Bir gün 24 saattir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 saat. Gün, hafta. Haftanın günlerini söyleyelim. Pazartesi birinci gün, salı ikinci gün, çarşamba üçüncü gün, perşembe dördüncü gün, cuma beşinci gün, cumartesi altıncı gün, pazar yedinci gün. 7 günlük zaman dilimine bir hafta denir. Haftanın ilk günü pazartesi, son günü pazar günüdür. Gün, hafta, ay. Birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, 10. ay Ekim, 11. ay Kasım, 12. ay Aralık'tır. 30 günlük zaman dilimine bir ay denir. Bazı aylar 30 gün, bazı aylar 31 gündür. Ancak matematiksel işlemlerde bir ay 30 gün alınır. Şubat ayı 28 gündür. Şubat ayı 4 yılda bir 29 gün olur. Bir yılda 12 ay vardır.
Gün, hafta, ay. Ayların kaç gün olduğunu bulmak için eller yumruk yapılır. Yüksek kısımlar 31 gün olan, alçak kısımlar 30 gün olan aylardır. Bir ay 4 haftadır. Ocak 31 gün, Şubat 28 gün, Mart 31 gün, Nisan 30 gün, Mayıs 31 gün, Haziran 30 gün, Temmuz 31 gün, Ağustos 31 gün, Eylül 30 gün, Ekim 31 gün, Kasım 30 gün, Aralık 31 gündür. Ay, mevsim. Mevsimlerimizi söyleyelim. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Şimdi de mevsimlerde bulunan ayları söyleyelim. İlkbahar, Mart, Nisan, Mayıs, yaz, Haziran, Temmuz, Ağustos, sonbahar, Eylül, Ekim, Kasım, kış, Aralık, Ocak, Şubat. Bir yılda 4 mevsim vardır. Her mevsim 3 aydır. Sevgili öğrenciler, şimdi de öğrendiklerimizi kısaca özetleyelim. 1 saat 60 dakika, bir gün 24 saat, bir hafta 7 gün, bir ay 4 hafta, bir yıl 4 mevsim, bir yıl 365 gün, bir yıl 52 hafta, bir yıl 12 aydır. Değerli öğrenciler, son olarak kendimizi değerlendirelim. İsterseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Birinci soru ile başlayalım. Yandaki saat kaçı gösteriyor? Görselimize bakalım. Biraz düşünelim. Akrep 3 ile 4 arasında, yelkovan 6'yı gösteriyor. Saatimiz 3.30'dur. Yandaki saat kaçı gösteriyor? Görselimize bakalım, biraz düşünelim. Akrep 7 ile 8'in arasında, yelkovan 3'ü gösteriyor. Saat 7'yi çeyrek geçiyor. Yandaki saat kaçı gösteriyor? Görselimize bakalım, inceleyelim, biraz düşünelim.
Akrep 10 ile 11'in arasında, yelkovan 9'u gösteriyor. Saatimiz 10'u 45 geçiyor. Yandaki saat kaçı gösteriyor? Görselimize bakalım, biraz düşünelim. Akrep 5'in üzerinde, yelkovan ise 12'yi gösteriyor. Saatimiz 5. Aşağıdaki dijital saatlerden hangisi öğleden önceyi gösterir? Biraz düşünelim. Öğleden önceyi göstermesi için 12'den küçük olması lazım. 9 doğru cevabımız. Bir ayda kaç hafta vardır? Biraz düşünelim. Bir ayda 4 hafta vardır. Cevabımız 4. 4 yılda bir 29 gün olan ay hangisidir? Biraz düşünelim. Doğru cevabımız Şubat olacaktı. İlkbahar mevsiminin aylarını yazınız. Biraz düşünelim. Mart, Nisan ve Mayıs aylarımızdı. Sevgili öğrenciler, zamanı ölçme etkinliğimiz burada bitti. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.